Kimin?
Tombalacı Mehmet'in.
Ha canım. Işıl Hanım.
Burada Işıl, orada Ester. Bugün dayıyla konuşurken öğrendim.
Niye söylemiyorsun lan?
Tam söyleyecektim, ağzımdan aldı.
Kaçırdık cümbüşü.
Kardeş, adın gibi sessiz geliyorsun ya. Memati.
Gittiğin yerden dönmek bilmiyorsun Memati. Ondan sonra da mermi yakmak için gözün dönüyor oğlum.
Abi şansım yok.
Ne oldu lan?
Abi onu demiyorum, o iş tamam. Ben kaçırdım, uyanıyorum.
Ha. Ne yapalım kısmet oğlum. Hadi gidiyoruz.
O zaman bana müsaade.
Hayırdır Nedim'im? Nereye?
Ne yapayım kuzum? Peşinize takılıp size sıkıntı mı olayım?
Olur mu canım? Sen misafirimizsin. Hem seni bu saatten sonra benden başka koruyacak adam yok İplikçi. Memati, İplikçiye göz kulak ol.
Aa!
Canı bizim için kıymetli.
Ah, ah.
Olurum abi.
Allah Allah, ne bitmez geceymiş.
Çapkınlığa gidelim mi Can Polat?
Bu anı bekliyordum.
Sehemi kuran tombalacı, Şevko'yu öldüren tombalacı, Hocayı taratan tombalacı.
Delil?
Var. İsrail'deki bağlantıya ulaştık. Siparişleri Esther Hirsch. Buradaki ismiyle Işıl Çolak vermiş. Tombalacının karısı.
İplikçi Nedim elimde. Benim, ailemin, dostumun can güvenliği tesis edilene kadar da elimde kalacak.
Senin canın, ailenin canı, dostunun canı benim boynumun borcu. Bundan böyle üç canız.
Gelene gidene dikkat edin. Söyle silahlı bir tek adam aşağı indirilmeyecek. Kim olursa olsun Memati.
Bir duyumun mu var abi?
Ne duyum olacak Memati? Yaptığımız işin farkında değil misin? Yılanın kovuna çomağımızı soktuk. O da bizi sokmak için fırsat arıyordur.
Tamam abi.
Ya Derya'yı yukarı koysak da kadınları arasın.
Senin korktuğun da kadınlar ya.
Kadından korkmayanın aklı yoktur.
Ama kırıcı oluyorsun Can Polat. Oo.
Sen mi kadınlardan korkmuyorsun abi?
Kimden korkmuşum kızım?
Ettiğin lafı duydum abi. Yok otelmiş, saunaymış. Kendini affettirmek için nereye götüreceksin Nesrin'i?
Kırıcı oluyorsun Çakır.
İftira kardeşim. Ben zaten yemeğe götürecektim de.
Onu demiyorum ki. Yok otelmiş, saunaymış, güzel ortamlarım varmış.
Tamam kardeş. Bu gece söz. Yemek dediğin iki lokma bir şey. Nesrin'i eve bırakır akarız da.
Bak, yemeğini de iptal edemiyor. Hani korkmuyordun?
Kızım iptal ederim de ayıp olur. Kız şimdi süslenmiş püslenmiştir ya.
Gidin siz gidin. Görürüm ben sizi.
Allah gecemize hayretsin. Yine bir çapkınlık mevzusu aldı yürüdü.
Ama bu sefer hakikaten kırıcı oluyorsun Can Polat. İki kere başımıza iş geldi diye bizi hepten önce bir şapkın ettin de.
İki mi?
Derya. Bilseydim bu kadar çok konuşacaksın. Halıları kırmızı almazdım, kanınla boyardım. Kız sussana sus.
Pek hoş gelmedim.
Niye abi?
Konsey sana bu kumarhaneyi verdikten sonra sana bir şeyler oldu. O saygılı Çakır gitti. Kendini dev aynasında gören, başkalarının meselelerine burnunu sokan, sırtını kayınpederine dayayıp boyundan büyük işlere kalkan bir Çakır geldi.
Ben fark etmedim abi. Hoş gelmiş, sefa gelmiş.